Merhabalar, ben Doktor Çiğdem Akalan, Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji uzmanıyım. Bugün sizlere HIV ile yaşayan bireylerde stigma yani damgalamadan bahsetmek istiyorum. Hastalığın tedavisinde çok ileri bir aşamaya gelmiş olmamıza rağmen bu hastalara karşı ön yargılı tavırlar hala devam etmektedir ve hastalığın yönetiminde tehlike oluşturmaktadır. Ayrımcı, dışlayıcı ve ön yargılı tavırlara maruz kalan bu hastalarda depresyon, anksiyete, değersizlik hissi gibi psikolojik problemler oluşmaktadır. Ve bu problemler neticesinde hastaların tedaviye ulaşması ve tedaviyi devam ettirmelerinde problemlerle karşılaşabiliyoruz. Hastalarda isteksizlikler oluşabiliyor ve bu da hastalığın yönetiminde bize ciddi problemler oluşturuyor. Aynı zamanda bu yaklaşımlar bu bireylerin eğitim, iş ve bazı sosyal imkanlardan uzaklaştırılmalarına neden olmaktadır. Biz artık diyoruz ki belirlenemeyen bulaştırmaz. Yani tedavi altındaki hastalarda en az 6 aydır viral yük negatifse, yani saptanamayacak düzeye indiyse bu hastalar bu virüsü bulaştırmazlar. Yani bu hastaların evlenmesinde, çocuk sahibi olmasında veya herhangi bir işte çalışmasında bir sakınca yoktur. Ve diyorum ki ön yargılarımızdan kurtulduğumuz ve daha sağduyulu olduğumuz günlere.